Diyanet İşleri Başkanlığı Hizmet Kolu'nda e, kurulmuş bir sendikayız. Yaklaşık bir yıl oldu ve elhamdülillah en hızlı büyüyen sendikayız. Dolayısıyla e, sorumluluğumuz biraz daha artmış bulunmakta. E, bu sorumluluğumuzu hem kurumumuza karşı, kurumumuzun kurumsal kimliğimize karşı ve personelimize karşı, dolayısıyla bu sorumluluğumuzun gereği olarak bazı e, kamuoyu oluşturmaları yapıyoruz. Bunlardan bir tanesi de e, az önce sizin de ifade ettiğiniz gibi e, minber dokunulmazlığı talebinde bulunuyoruz. Minber dokunulmazlığı talebinin esas gerekçesi şudur. Malumunuz olduğu üzere yaklaşık e, iki üç senedir veya üç dört senedir sistematik bir şekilde Diyanet İşleri Başkanlığımıza karşı bir yıpratma, itibarsızlaştırma kampanyaları yürütülüyor bazı mahfillerce. Bunlara karşı ciddi e, tedbirlerin alınması gerekiyor. Bu ciddi tedbirlerden bir tanesi de az önce bahsetmiş olduğum e, minber dokunulmazlığıdır. Diyanet İşleri Başkanımızın okumuş olduğu iki tane hutbe maalesef mahkemelik oldu. Sonuç itibariyle yargının konusu oldu. Biz okunan hutbelerimizin gerek birinci hutbenin gerekse Ayasofya'da okunan hutbenin, yani okunan hiçbir hutbenin yargının konusu olmamasını savunuyoruz. Dolayısıyla okuduğumuz hutbelerin yargının ve mahkemenin konusu olmaması için mutlaka e, kürsü veya minber dokunulmazlığının Diyanet İşleri Başkanlığı'na getirilmesi gerekiyor. Çünkü yargıya taşındığı zaman okunan hutbeler e, dolayısıyla bu hakkımız nezdinde dinin, dinimizin ve diyanetimizin aynı zamanda e, itibar kaybına neden olmaktadır. Halkımızın güven bunalımına neden olmaktadır. Diyanet açısından söylüyorum. Dolayısıyla bizim şu an itibariyle e, bu konuda iki teklifimiz var. E, bunu kamuoyuyla sürekli paylaşıyoruz. İnşallah bunun ciddi manada karşılık bulacağına inanıyorum. Bütün bunların e, engellenmesi adına mutlaka bir, İstanbul Sözleşmesi'nin tabii doğal olarak iptali gerçekleşmesi lazım. İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmemiz gerekiyor. İkincisi de e, minber dokunulmazlığının bir an önce en azından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gündeme gelmesi lazım. Yoksa e, seksen üç milyon e, milletimiz bu gelişmelerden rahatsız, okunan hutbelerin bu kadar spekülasyon yapılması, üzerinde konuşulması dolayısıyla itibar kaybına neden olmaktadır. Bütün bunların önüne geçmenin e, yolu olarak biz minber dokunulmazlığını mutlaka gündeme gelmesinden yanayız. E, Diyanet İşleri Başkanlığımızın hazırlamış olduğu çok seçkin ve güzide bir ekiple hazırlamış olduğu bir hutbe var. Her cuma okunan e, hutbeler var. Bu hutbeler Diyanet İşleri Başkanlığımızın az önce de ifade ettiğim gibi gerçekten uzmanları tarafından, seçkin bir zevat tarafından hazırlanıyor. İşte hazırlanan bu hutbelerin seksen bir ilde ve ilçede okunan bu hutbelerin, hazırlanan bu hutbelerin biz dokunulmazlığını talep ediyoruz. Bizim kastettiğimiz Diyanet İşleri Başkanlığımızın hazırlamış olduğu ve Türkiye'mizin her tarafında okunan hutbeleri kastediyoruz.